Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir önceki videoda aksaklıklar çıktı birazcık. Ee, isterseniz videomuza geçelim. Bir daha daha sıkıntılar çıkmasın. Hadi başlayalım videoya arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoda şu kutuların hepsini açmıştık. Böyle bu kutuların hepsini açmıştık. yediden başlayıp buraya kadar açmıştık. Şuraya kadar açmıştık. O videoda kameraman sağ olsun videoyu bozdu. Ee, o yüzden iki üçte tur atmıştık. İsterseniz şu altı yüz elli kupaya gelebiliriz sizlerle birlikte. İsterseniz şu kutuyu açalım şimdiden. Yine bir aksaklık çıkmadan. Çıkmadı be. Abi Darryl El Primo vardı. Arkadaşlar o videoda El Primo'yu da almıştık. İşte çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse bunun ikinci serisi gelecek. Arkadaşlar bu yüz like çok fazla olmuş olabilir. Onu böyle bir kaça indirelim Apo?
Bilmem.
elli olur mu?
Yani elli olur ben.
Bence on olsun ya. Böyle ilk video bence.
İlk videoda bil, bence de on olsun.
Apo hani YouTuber'lar böyle yüz bin falan istiyor ya. <laughs> Biz onu istiyoruz.
Evet. Yani ba- başlar başlamaz yani yüz bini istersek yani yani şimdi küfür etmesinler.
Atma, niye atsınlar? Derler ki he he atarız biz. yüz bin kişi daha videoyu izlemiyor.
<laughs> Evet yani daha yeni çektik.
Arkadaşlar bir önceki videoyu yayınlayalım mı? Aksaklık çıktığı için. İsterseniz yayınlayabiliriz yani.
Arkadaşlar yanlışlıkla yani birazcık abim sinirlendi.
Arkadaşlar şu anda benimle oynamak isteyen arkadaşlık isteği atabilir.
Evet.
Arkadaşlar ben bu akşam kupa kasacağım. İsteyen benimle oynayabilir.
Evet mesela ben oynuyorum.
Arkadaşlar altı yüz kupa diye düşük kupa demeyin. İsterseniz şu hesabımı göstereyim size.
Evet bir tane hesap.
L R.
Benim hesabımı da göstersin mi?
Bu arkadaş tam göstereceğim, bekle. Arkadaşlar bu benim hesabım.
Bak Leon var böyle. Search geri.
Arkadaşlar bu benim hesabım.
Benim hesabımda.
Bu kameramanın hesabı.
Benim hesabım. Evet. Yani bin kupada search falan bir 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 falan var.
Nasıl çıkacağım lan? Senin hesapla sıkıntı. Çık şunu.
<laughs>
Bu da kameraman sağ olsun. Bir önceki kameraman bozdu. Onun hesabı da böyle arkadaşlar.
Amber var.
Arkadaşlar isterseniz şeyimi de gösterebilirim.
Colette var. mister P.
Bunu bakabilirsiniz. Buradan bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Arkadaşlar kulübe böyle yazarsanız çıkmayabilir. Bayağı çünkü böyle kulüp kuranlar var. Bence bence arkadaşlık isteği atın.
Evet.
Ben hepinizi kabul ederim. İsterseniz şöyle de herkese arkadaşlık isteği atalım. Belki izleyenler vardır.
Evet.
Yani.
Evet.
Apo lan biz az önce hepsine basmadık mı? Jessie'ye basmamışız. Abi daha o, kaç kupa kasmamız lazım?
Evet.
yirmi yedi. Of, yirmi yedi kupa kasana kadar on dakika olur herhalde. on dakika olur mu Apo?
Bilmem.
Bence olur on dakika.
Bugünlük on dakika olsun. Yarın yirmi dakika. Ondan sonra otuz dakika.
Aha yirmi dakika. Sen yarın gitmiyor mu? Bir de yirmi dakika nasıl video çekeceğiz?
<laughs> Ben genelde bir keresinde bir saat ben bir keresinde bir saat video çekmiştim ama
yirmi dakika video çekecek hiç kimse. Aha çekmiştin sen daha. Annen izin veriyor mu senin video çekmene?
<laughs> ama YouTube'a göndermemiştim.
YouTube'a göndermeden nasıl video çekmiş oluyor Apo?
<laughs> Video şeyinden yükledim.
Uç kupa yolundaki kutuda kutuyu kameramanla açtırayım arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz.
Bence açtım.
Ya ne geldi ya şu dükkana, merak ettim ben. Sabahtan beri yeni deyip deyip.
Şöyle bir elini çek de göstereyim.
Ya zaman kaybı yapmayalım ya. Arkadaşlar kameramda kameramanda birazcık sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın o yüzden.
Evet ama yanlışlıkla belki yani ters tutmuştu.
Arkadaşlar diğer kameramanı gönderdik. Yine bir aksak, aksaklık çıkartmasın diye. Bir daha çıkartsaydı dövecektim. Onun videosu da gelecekti.
Ama o zaman şey şey bir tane Cihan gibi acı <laughs> ne
Ya ne diyorsun Apo sen ya? Sen bir sus ya, sen kameramansın. Hiç kameraman konuşur mu? Ya be.
benim evde konuşuyor.
Ne?
Şeyde konuşuyor Laz'da Y B J'de.
Laz'da konuşuyor mu kameraman? Laz'da bir de kameraman yok.
Konuş. Ay yok. <laughs> Y B J'de herhalde yok.
Ya Daryl'ı direkt çıkartır çıkartmaz beş yaptı.
Ben hiçbir şey yok.
İstersen sen oyna Apo birazcık. Al.
Şimdi ben oynayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda kameraman benim.
Kendini gösteren bir kameram.
Ya tamam hadi boş yapma, çay yap. Bir tura ya.
Şimdi şuna bir bakayım.
Ya şimdi başlayacağım ha. Zaten kostüm falan geldi.
He tamam.
Daryl'ın kostümünü alalım mı? Laz Daryl.
Yok ya.
Alalım bence ya.
Bence de yani bir kutudan Leon çıkmaması olsa yani. Düşlerim.
Taktiksel deneyim yapalım.
Evet.
Ya kameramanlar konuşmaz ya, yine unuttum.
Anne.
Elini birazcık çek ya. Hiç video gözükmüyor. Elinde zaten ayı kadar.
<laughs> Senin elin az önce böyle yaparken neydi?
Ya oğlum oyununu oynasana, sen ne konuşuyorsun boş boş. Oha anlattı. Ultini atsaydı dayak yerine.
Vur vur vur. Ultin geldi, ulti at. Jortingen Streise.
O o validen kaçtı.
Lan gelir gelmez ultim atılır. Bir de çöp gibi ulti kullandın ya. Arkadaşlar güzel oynuyor mu? Yorumlara yazın ya. Çok kötü oynuyor bence. Arkadaşlar isterseniz kapışma yapabiliriz.
He, ilk önce kendine bak.
Arkadaşlar kapışma yapalım mı? İsteyenler varsa kapışma yapabiliriz.
Bir kere çok güzel oynuyor.
Arkadaşlar kapışma istiyorsanız ikinci videomuzda o gelebilir.
Anne. Bence de kötü oynuyor. Siz karar verin arkadaşlar bence. Uf.
Atarsın onu, onu atamazsan çöp gisin. Ya onu da mı atamadın sen, nesin ya?
Ulti ketti lan.
Sen kötü oynamaya çalışıyorsun herhalde he.
Ya.
Aha. Eksi yedirmeye çalışıyorsun sen. Zaten eksi de yemeyiz ki. Sen Daryl'ı mı aldın? Ben sana Jessie aldım. Jessie ya.
Orada yiyesi yoktu ki.
Aka Apo bu kadar da sağır olmaz ya.
Anne.
Ya ultini alsaydım var ya. Severdim ya. Bak şuraya geçmiş.
Çok gibi.
Gülüyor ya. Oyununu da oynamıyor. Oyununu oynasana. Saftirik misin oğlum?
Biraz gülüşüme bir bakayım.
Ya Apo bak ultini de doğru düzgün kullansana oğlum ya. Nereye gidiyorsun sen? Hello. Kale orada değil. Önünde duvar var. Evet, puf. Ya.
Bir de kendi kaleme atıyormuşum.
Ya ver ya.
Al anne.
Tıknaz Daryl'ı alalım gel. Tut sen. Ben alacağım. Hesap. Tıknaz Daryl'ımızı.
Kameramanda daha iyiyim ben.
Arkadaşlar Tıknaz Daryl'ı alalım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Aldım gitti ya.
Ve geldi.
Karakter geldi. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı.
Aa, Leon çıktı. Leon çıktı. <laughs>
Tıknaz Daryl güzel ha. Güzel kostüm. Seversin. Seversin. Aa güzel kostüm. Sen bunu yer misin?
Yerim. Hadi yiyeyim.
Şey, şeye benziyor ya. Gofrete benziyor.
<laughs>
Oğlan yanında Albay Raf var. Bir de Brawl Pass almış. Oyuna para yatırmış. Ay afiyet. Bir de oyuna para yatırıyor.
Kameram
Oğlum bir oyuna para yatırılır mı lan? O kadar mal mısınız? Ben olsan hiç yatırmam ben.
yani YouTuber'cılar yani o para harcıyor yani bir oyun için.
yüz milyon harcarlar en az.
İlk önce yemek için, ev için, araba için harcasınız.
Ya inşallah o büyük kutudan karakter çıkar ya. Ondan karakter ondan karakter çıkarsa deliririm ha. Niye biliyor musun?
Yani
Bak o otuz böyle güzel bir karakter Albay Raf çıkıyormuş. Albayraf'ın kostümü geliyormuş.
bir de
Kostümü de kırk otuz dokuz elmas oluyormuş, deliririm ha.
bir şey söyleyeyim mi?
Apo Albayraf'ın kostümü otuz dokuz elmas çıkarsa Albayraf'ın otuz elması e, kostümü otuz dokuz elmas olur, ol, ol, olursa sen beni döver misin?
Ben kostümünü alırsa ko-
Açıyorum. Aç. Açıyorum. Aç.
aç hadi.
Aç.
Ama bir şey çıkmayacak biliyorum.
Hadi çıksın. Oğlum sus lan, çeksin.
<laughs> A- Ben ağzımı açtığım zaman çıkmıyor.
Ya Apo şimdi seni döveyim mi? Yükselt. Öyle gibi.
A F L.
Kaç seviye oldu lan? beş seviye. Oha. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Colt eski Colt'a benziyor. Baka, bakar mısınız? Colt eski Colt'a benzemiyor mu şöyle?
Zaten eski koltuk gibi.
Arkadaşlar ben de ben de benzettim eski Colt'a ama bekle böyle yapalım olmuyor.
Yani eski
Arkadaşlar bakın şimdi eski Colt'a benzemiyor mu?
Allah kamera.
Lan sen de mi sıkıntılısın? Sen embesil misiniz lan? Embesilsiniz siz.
Arkadaşlar ben
Ya al kırdın kırdın çıkar şunu ya. Her türlü bir sıkıntı var ya. Arkadaşlar gösteriyorum ben. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Eski Colt'a benzemiyor mu?
bence benziyor. Bir şey söyleyeyim, on dakika dedin ya, on dakika oldu bile.
Bayağı benziyor. Ya boş ver olmasın işte ne güzel.
Akşama kadar çekik mi?
He, akşama kadar çekek.
Bence de yani.
Saat kaç olmuş? Oha saat beş olmuş.
Oo saat beş. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bir daha kutu açılımı videosu istiyorsanız onu yayınlayacağız.
Evet. Ama tabii ki de yani el el elli dakika.
Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar e, aksaklık çıkmazsa onu yayınlayacağız. Ve o kutu açılımı videosunu göstereceğiz sizlere. Ee, o kupa yolundaki kutuları da açtık. Onlardan da hiçbir şey çıkmadı.
Evet.
Sonra kameraman tam videoyu bitirirken videoyu bozdu.
Saat
Hiçbir şey de diyemedik. Ama videoyu bitirmiyorduk.
bence de.
iki üç turda atıyorduk.
Evet.
Arkadaşlar o yüzden e, sıkıntı olursa görüş görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Abone olup zil butonunu açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz.
E, on, belki biz
Bay bay, görüşürüz.
İnşallah görüşürüz.
Kameraman öyle nasıl senin elini görecekler? Kapat.